Merhaba arkadaşlar. Bugün My Little Pony'lerimizi tanıtacağız. İlk önce başlayalım. Hadi. İlk önce elimden gözükmüyor. Şöyle bir ponimiz var. Bakın şöyle. Şurada da sevimli işareti var. Gökkuşağı renkte. Pek görülmüyor. Burada da bir arabası var. Yani bunu ben çok eskiden annem bana tatilde aldı. Yani ben bunları Master'ı bilmeden aldım. Little Shop bilmeden aldım ama My Little Pony'yi bilmeden aldım. Ama eski olduğu için birçok eşyasını kaybettim. Ve en önemli şeyini kaybettim. Yavrusunu. Artık ben buraya neyi oturtacağım? Aslında ona uygun bir bebeğim var. Neyse. Anneannem gelmiş. Bir de şöyle bir tane bir ponimiz var. Sevimli işaretini göster. Bunun da sevimli işareti şurada, bakın gördüğünüz gibi. Burada kanadı var. Arkasında da var biliyorsunuz. Şurada ponilerin altında bazı delikler alıyor. Evet. Ve buna geri dönelim. İsterseniz bunu çıkartabilirsiniz. Tabi isterseniz. İsterseniz ya da bu poniyi de oturtabilirsiniz. Mesela şuraya da alışveriş ihtiyaçları. Evet. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.